Örnek bir yer olacak. Çok örnek bir yer olacak. Hepsi.
Siz orayı biliyorsunuz zaten.
Biliyorum abla. Biliyorum. Ben hepsini gezdim, fotoğraflarını çektim, ona göre ben bu hamleyi yaptım. Bana talep edildiği zaman benim başıma olan her yerin fotoğrafını çektim.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim? Sayın kat malikleri, borçlarınızı, aidatlarınızı, tazminatlarınızı öderseniz bizden dileyin ne dilerseniz. Yeter ki ödeyin. Ödeyin, isteyin bizden. Ödemeden insanlar onu yap bunu yap. Para gelecek ki ben de yapacağım. Efendim? Yok yok, ödemeyen. Bak 448 daire var. Burada kaç kişiyiz? Nerede buradaki insanlar? Hep aynı insanlar geliyor.
Abla, sana söylemiyor ki biz video çekiyoruz, ödemeyenler de bunu duyacak. Yükleyeceğiz taktıma duyacak o.
Yok yok, toplantı yapıyoruz, kimse gelmiyor, sonra dedikodu yapıyorlar.
Ablam siz üstünüze alınmayın yani, şey olarak söylüyor, genel olarak söylüyor.
Evet.
Yani kimse üstüne alınmasın burada. Yani genel olarak konuşuyor.
Şimdi arkadaşlar, geçen hafta D'ye 15 bizim apartman. Komşularım da burada. Topladım bütün komşularımı. Hepsini sığınağa indirdik. Sağ olsun, Allah razı olsun, hepsi de geldi. Gelen kiracılar, örnek veriyorum, bir çuval bırakmış gitmiş. Bir koli bırakmış gitmiş. Valiz bırakmış. İçinde ayakkabı dolu, sıfır. Hiç giyinmemiş. Bak sıfır. Bütün komşularımı çağırdım. Komşularım, kendi eşyalarınız hangisi? Bunlar, bunlar, bunlar. Ayırdık. Sahipsizlerin hepsini attık çöpe. İnanmazsınız, bir kamyon çöp çıktı sığınaktan.
Ve beni çağırdı, beraber gezdim.
Bir kamyon.
10 numara oldu.
Yani herkes kendi apartmanında toplayacak komşusunu. Lazım olmayan çöpünü çıkarıp atacak. Ya her gelen bir şey bırakmış gitmiş, bir şey bırakmış gitmiş. Kamyon adam getirdi o Hyundai kamyonette. İnanmazsa kamyon arkası doldu ya. Doldu. Adam kavanoz bırakmış, ayakkabı bırakmış, çuval bırakmış, bilmem ne bırakmış, elbise bırakmış. Yani herkes zaten duyarlı olsa, dün akşam bizim karşı apartmandan birisi taşındı. D'ye kaç o bilmiyorum, bizim tam karşımızdaki. Kadın getirdi oradan evindeki çöpleri korkuluktan aşağı attı. Pardon dedim hanımefendi, iyi akşamlar dedim. Bunlar dedim burada bırakmayacaksın değil mi dedim, atacaksın çöpe. Atacağım dedi çöpe. Atmamış, aynı çöpünü orada bırakmış gitmiş. Şimdi bu insanlık mı?
Niye sorun yaşıyorsun abla?
Yani genel olarak TOKİ'de genel olarak yani çevre saygısı, düzen saygısı olsa zaten bunların hiçbiri olmayacak.
Aynen öyle.
İnsansın ya. Ya bugün affedersiniz kedi köpek bile pisliğini kapatıyor. İnsanoğlu çöpünü yolun ortasına atıyor gidiyor. Ondan sonra gel laf anlat.
Ağzına sağlık azizim.
Bilmiyorum yani.